Kodlarımızı Raspberry Pi'mize yükledik. C plus plus kodlarımız derlenerek çalışan bir yazılımdır. İnşa komutlarını buradaki veri diziline göre oluşturmamız gerekir. Şimdi C plus plus kodlarımızı derlememiz lazım. Derlememiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Ee, uygulamamızı oluştu. Uç birim, uç birimde çalıştırabiliriz. Ee, uygulamamız açılırken klasörlerimizi otomatik bir şekilde oluşturuyor. Ee, buradaki işlemleri yapabilmemiz için e, rakamları sırasıyla girmemiz lazım. Şimdi pozitif resim kaydedelim. bire basıyorum. Pozitif resim kaydedelim. Ee, burada genişlik ve yükseklik değerlerini oluşturalım. Ee, şu anda B'ye basıyorum. B harfine. iki yüz adet fotoğraf kaydedecek. Bunu otomatik bir şekilde gerçekleştiriyor. E S C'ye basmam lazım. Gördüğünüz gibi buradaki yazılımları otomatik bir şekilde oluşturdu. Ve fotoğraflarımızı da bu şekilde kaydetmiş olduk. Şimdi negatif resimler kaydedelim. Enter yapalım. Burada otomatik bir şekilde hemen kayıt, kayıt işlemleri başladı. Negatif resimlerimiz de kayıt oldu. Burada metin belgelerinde sırasıyla veri bilgileri oluştu. Pozitif resim veri bilgileri. Negatif metin belgesinde de negatif resimlerin veri bilgisi oluştu.
Burada iki yüz adet resim kaydettiğimizi yaz, yazdırmışız. Burada yüz adet negatif resim kaydettiğimizi yazdırdık. Şimdi makine öğrenmesi yapmamız lazım. üçe basıyorum. E, aşama bilgisi soruyor. beş aşamada öğrenmesini istiyorum. E, makine öğrenmesi işlemi bitti. Görmüş olduğunuz gibi dosyalarımız da oluştu hızlı bir şekilde. Şimdi yapay zekamızı test edelim. dörde basıyorum. Enter yapıyorum. Nesnemiz algılandı şu an. E S C'ye basıyorum ve yazılımımdan çıkıyorum. Buradaki dosyaları silelim. Bunun için beşe basalım. Enter. Şu an dosyalar silinmiş. Ee, tekrar makine öğrenmesi yapalım. üçe basıyorum. Bu sefer yedi aşamada öğrensin. Makine öğrenmesi bitti. Dosyalarımız da oluştu. Şimdi ise yapay zekamızı yine test edelim. yedi aşamada da bu şekilde algılama görüyoruz. E S C'ye basıyorum. Evet. Tüm verileri de silebilirim. Bunun için altıya basmam lazım. Tüm veriler silindi. Pozitif metin belgesindeki veriler de silinmiş. Buradaki veriler de silindi. Gördüğünüz gibi sayaç değerleri, metin belgesindeki veriler de sıfırlanmış. E, tekrar pozitif resim, negatif resim kayıt, kaydedebilirim. bire basarak. Umarım faydalı bir video içeriği olmuştur.